Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın talimatıyla 6 Eylül ve Karesi ilçelerinde 30 bin ton sıcak asfalt serimi çalışmaları 6 Eylül Gümüşçeşme Mahallesi'nde traymer kazılarıyla başladı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, 2021 yılı asfalt sezonu kapsamında 6 Eylül ve Karesi ilçelerine 30 bin ton sıcak asfalt hamlesini başlattı. Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı ekipleri, 6 Eylül ilçesi Gümüşçeşme Mahallesi 289. Sokak'ta sıcak asfalt öncesi traymer kazısına başladı. Traymer kazısının ardından asfaltlama çalışmaları başlayacak. 6 Eylül Belediye Başkanı Hasan Avcı ve Karesi Belediye Başkanı Dinçer Orkan, ilçeleri için asfalt ihtiyacı duyulan yolları Başkan Yücel Yılmaz başkanlığında gerçekleştirilen istişare toplantısında masaya yatırmıştı. Talep edilen bölgelerin asfaltlanmaları, yeni yol açımı, yol genişletme gibi çalışmalar Başkan Yücel Yılmaz'ın talimatı ile 2021 yılı asfalt sezonunda tamamlanacak.